Sevgili YouTube, Crusader Kings 3'te yeni bölümdeyiz. Şu diplomat düşünceliyle hediye yollayınca artık %100 geri dönüş aldığımız için ve aramız 150 altına, aramız bozuk olanları falan aramızı iyi yapıp şey alıyoruz yani özetle. Saray arzuhallerini alacağız. Evet, 3 kişi sıraya girmiş, arzuhallerini iletecekler bana şu an. Misafirim Şakire. Allah, Şakire'ye bak. Sırıtkan bir yüz ifadesiyle tahtıma yaklaşıp önümde eğiliyor. Hürmetlerimi sunarım saygıdeğer hükümdarım. Geçtiğimiz günlerde Burtukal Tayfa topraklarına yaptığım bir gezide Emir Süleyman ve onun vasalları hakkında bazı sıra dışı bilgiler edindim. Dilerseniz bu bilgileri sizinle de paylaşmak isterim. Elbette makul bir ücret karşılığında. Siktir lan. 300 altın istiyormuş. Yallah. İlk çocuğumuzun adı Enes olacak. İsim anası babası alındı. Lordum. Bu kim? Ana. Bu müşriğin ne? Komünist. <laughs> Bu müşriğin... Bu kafirin ne işi var burada? Keşişmiş bir de. Abbas ömrü ulu bir gücün hizmetinde adamı. Lordum, ben Sedano dini topluluğundan geliyorum. Geçenlerde mütevazi arşivimizi karıştırırken ilginç bir kitapla karşılaştık. Bir yarım saat sonra. Kapağı tozla kaplıydı. Sayfalar dağılmaya yüz tutmuş ve zamanın etkisiyle sararmıştı. Alfabesi bizim tarafımızdan bilinmese de içinde çok alışılmadık çizimler vardı. Dünyada eşi benzerinin bulunmadığı kesin. Uzun zamandır kayıp olan bir bilgi kasası, bir hazine. Bu sebepten dolayı bunu size vermek istiyoruz. Tanrı'nın iradesiyle oluşmuş. Oğlum bak, bu beni şey yapar mı acaba ya? Gizemli kitap etkisine sahip olacağız. Peki aldım. İnşallah zehir mehir yoktur üzerinde ya. Lordum, vasalım Emir Mennat konuşmaya başladı. Ülkedeki her bir kontluk için kadastro araştırması yapmamızı öneriyorum. Ülkeniz hakkında detaylı bilgi ve haritalar kesinlikle. Ya 500 altın buna veremem Mennat, bırak bu işleri ya. 500 altını kim bulmuş da ben vereceğim Allah aşkına ya. Bu ne? Zırh. Dokuma. Ya abi bak, benim ihtiyacım yok böyle şeyler. Her yerim zaten tarihi eser doldu. Şiştim anasını satayım. Her yerim zaten tarihi eser, tarihi eser kusacağım. Bak şu üstümdeki şey de ayrıca sarayımı göstereyim size. Şu da nerede o? Bak şu Hazreti Muhammed'in kutsal sancağı yani, o derece. O derece yani. Daha ne yapayım?
Şu kürsü eşyasını koyalım. Lan oradaymış zaten ya. Of. Gazluyla kadehi. Allah'ım ya. Şunu tamir et. Al. Tamam. Güzel. Her yerde bir yığın şeyler var. Böyle kraliyetli can damarı. Tahtım ne durumda? Tahtım. Hadi şık giysileri şey yapalım. Şöyle. İyi yemekler. Yeterli sayıda hizmetkarlar. Biraz arttıralım şeyi ya, maliyetimizi ha. Ne dersiniz? Kaç şu an? 12'den çıksın abi. En iyi seviyeye çekiyorum şeyi. Sarayımı. En yüksek seviyeye çektim sarayımı. Tamam, ilmi, idari. Okey. İlmi falan değil abi. İdari saray. Devam. Zaten birinciyim herhalde şeyde. Şimdi şu Navarra topraklarına bir göz atmalıyım ya. Gaspçı Melik Fazıl. Sen neredesin? Buradasın. Şu Portugal şeyi. Bu zaten kazıklı şey. Benle de ittifak. E sen bana gelsene kral ya. İtibardan tasarruf olmaz. Sen belki vasalım olursun benim. Vasallık teklif edeyim. Hediye yollayayım sana. Al. 100 altın. Ama gelmezsen ha. Vasal oldu ya, gel. Okey, artı birle vasal oldu. Buna vasallık teklif edebiliyor muyum? Vasallık teklif etsem 105 kabul etmiyor. İltifat. <clears throat> Diplomasi sanatının ustası olarak anlamlı bir... Bunu baştan çıkartıp çocuk yapmaya çalışıyorum da bunda çevik ve güzel ya. Kuşkucu, duygusuz. Sağduyulu değil. Dini inancı da yok. Evet, eşi benzeri olmayan nefes güzelliğine dedim ki gerçekten güzel bir kadın. Daha önce boşandım ve sonradan tekrar evlendiğim eşim. <laughs> Şu adama dalıyorum. Dalamıyorum. Ordularım toplanmış durumda mı? Abi devam ya Allah. Tamam. Şu adama dalacağım. Şu topraklarını bir alalım şunun. Aragon Düklüğü. Aragon Düklüğü'nü bir alalım abi şöyle. İtibardan tasarruf olmaz. Tamam yeter. Ama şey gelmedi ya, dur. Düzenli askerleri topla.
Oğlum oldu. Ya ama bu benim oğlum değil. Bu piç oğlum ya. Güvenmiyorum. Neyse Enes koydum. Yapacak bir şey yok. Piç oğlum değil de. Demin aldattı ya, o yüzden kıl kaptım yani. Enes'i koyduk. Buraya bir tane istihkam komutanı lazım. Hızlı kuşatsın. Nerede? Ulan yok mu hiç ha? Emir şey burada. Saraydaki yılan. Ay. Semih hazır mısın? Age of Empires 4'e. Dans. Sonra dansa sadece Castle ahalisinin <laughs> Türkçe ama yavaştan patlamış. Dansa sadece Castle ahalisinin lordu olduğum için değil, aynı zamanda Melike-i Muazzam Niki'nin güzelliğini de görmek için gidiyorum. Kendisi harika gözüküyor. Ulan kadını boşanıp aldıktan sonra danstaki katılır mıydınız? Bana katılır mısın şey diyorum. Evet, başarısız bir girişimmiş. Allah kahretsin. Kadını hamile etmek çalışıyorum da hamile bırakmaya çalışıyorum kadını. Evet, Vali Armuk'la arkadaşız şu an. Oo. Can Gazluyla düşünceli. Ha, ya dün öyle denk geldik ya. Sevgilim oldu. Belki hoşlanmışsındır diye düşündüm. Anladım anladım. O yüzden hemen kesmek istemedim ya. Güzel bir tane arkadaş dedim, stresimi azaltıyorum. Bu arada yemek durumum ne ya? Tamam, şu an bir sıkıntım yok sağlıksal olarak en azından. Oh güzel. Melike'nin muazzam hamile özelliğini kazanmış. Niki. Niki'yi seviyorum ya. Sadık kadın. Vallahi işte onda bir tüccar serisi düşünüyorum ya. Öyle bir, herkes yaptı zaten ya, fethetti her yeri. Ben oyunu aldım. Bak oyun çıktı. Tamam mı? Erken erişime ben çıkar çıkmaz aldım oyunu. Ve kaç saat oynamışım? Bakayım. Toplamda.
Toplamda 58 saat oynamışım, tamam mı? Ama 58 saatin tamamı sürekli yeni şey açıp 5-6 saat oynayıp yarıda kalmasıyla geçti o 58 saatin tamamı yani. Oğlum bu gelip benim başkentime falan çıkamaz değil mi ha? FM kariyeri abi bilmiyorum ya. FM kariyeri çok uzun. Bak yarım kalmış bir kariyerim var benim şu an. Ne oluyor ya? Niye savaşım var benim de? İyi savaşalım abi gel. 104 altın ödeteceğim bu piçe. FM kariyeri ben böyle kolay kariyerler sevmiyorum. Onun için çok uzun vakit ayırmak gerekiyor. Onu götüm yemiyor şu an. Çünkü şey ya. Umut Gazlu'yla. Umut'u evlendireceğiz abi, Umut. Umut da birisinin adıydı bu arada. Hadi Raisa ile evlen ya hadi. Hadi Raisa ile evlen hadi. Oğlumuza verdik Raisa'yı. Belki bir şey olur. Can falan tahttan mahttan iner. Kızım oldu. Ya ulan bir tane erkek veremedim bana. Verdin o da öldü maalesef. Senden erkek çocuğum olsun istedim ya. Gölbahar olsun, Gölbahar. Evet ben öyle düşünüyorum. Aslında bayağıdır da oynamıyorum. Ne zaman oynamışım FM'yi ki çok severim açıkçası. FM'yi en son ben 22 Nisan'da oynamışım ya. Çok da güzel severek bir kariyer yaptım ve yarım kaldı şu an o. Bilmiyorum. Sultan İlyas hala yaşıyor, helal olsun. Hadi şu savaş bitsin. Burada ne oluyor ya? Birileri birbirini yiyor burada. Kopmuş kıyamet. Oo, kızımın yetişkin bir... Hatice reşit mi oldu? Hatice çok şey bir kız ya. Bunu düzgün biriyle evlendirmeliyim ya. Çok güzel bir evlilik yapmalıyım buna. Bu güzel bir yere gitmeli. İttifak gücü. Ana soyuyla evlilik. Bunlarda tek çocukluk var. Eşari biz de eşariyiz. Niye? Kültürleri böyle sanırım. Aa ölüyoruz lan dur. Güzel şeyimin seviyesi yükseldi.
Elçilikler, düktük fetih. Elçilikler olsun. Tamam, devam. Ha ne oldu? Bitmedi bu savaş ya bir türlü. Ana. Şuraya gireceğiz şimdi. Şuraya gel de bir ha. Şuraya da alalım. Şu savaş bitsin artık ya. Cinayet teşebbüsü. Ne oluyor? Sen kimsin? Abi bu neymiş bu hovarda, ne oluyor ya? O Niki tekrar şeye katıldı. Niki tekrar hamile. Bana güzel bir şey oğlan ver ya hadi. Hatice Gazü'yle evlenebilir. Evlendirmeyeceğim Gazü'yle'yi. Vay be. Nasıl oldu? Abi işte bak. Bu kadınla evlenecektim, Allah kahretsin ya. Acaba bunu verasete geri mi çeksem? Ama kız oldu ki. Neyse Raisa olmaya devam etsin. Şundan şuraya doğru gitsin. Evet güzel. Bitti. Hoşdur. Hatice Gazula. Bunu düzgün bir kadına vermek lazım. Düzgün bir şeye vermek lazım ya. İttifak gücü. Haşmettin İmparatorluğu. <clears throat> Aha bu kadın ayin bebeğleri doğuracak. Vallahi var ya anam, o nasıl bir tip lan öyle. Sen nesin lan böyle? Abi dev. Oha. Bak bak. O, ne lan bu? Sığmıyor lan ekrana. Aynı boydalar şu an. Bu ne lan? Ana. Abi dev gibi dev dev. Herif ekrana sığmıyor ya. Vay aman. Başlığı kaldır. Çok değişik abi. Bak ekrana da sığ. Vallahi ablacım işin zor senin ha. Sen zaten ufacık tefeciksin. Allah kolaylık vermiş, verseydi keşke inşallah. Umarım vermiştir.
İbretlik olay. Akitanya sana doğru geliyorum. Alacağım intikamımı. Krallık istilasına vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı. Yaşıyorum daha zaten. Tamam mı? Vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı yani o derece. O derece. Geliyorum. Winter is coming. İslam geliyor. İslam. İslam geliyor. Ünvanlar oluşturulsun mu? Abi ünvanlar oluşturulmasın ya. Sonra veriyoruz gidiyor. Navarra ne durumda? Navarra'ya saldıralım. Navarra zaten savaşıyor. Kilikya ne durumda? Ben bunu Navarra'ya savaşıp çakayım ya, dur. Şunu alayım. Şu Sibil bilmem ne şefliği geliyor mu? Gelmiyor savaşta. Şu Navarra'ya bir çakayım ben ya. Sen ne durumdasın? Truyel şefliği. Vasallık kabul ediyor musun? Etmiyorsun. Sebep bilmiyorsun. Sen nesin? Şu savaş meydanında PKK'nın da düşman... Felaket canım. Ne PKK'sı? İbretlik. Müftü Süleyman adlı kişinin şeyleri. Düklük Fethi. Kontluk Fethi. Düklük Fethi desek. Aragon değil. Şu aşağıdaki Mürsiya emirliğini alsak. Ha, şu Mürsiya'yı alalım. Yavaş yavaş ilerleyelim abi. Savaşalım. Fethet abi. Heh. Diğerini de yukarı yolluyorum. Bütün orduyu çıkar. Oğlum tamam lan tamam ya. Ah be kardeşim. Allah'ım sürekli kız doğuruyor kadın ya. Yasmin olsun. Sürekli kız doğuruyor ya, inanılmaz. Yok bir tane erkek vermedi bana. Verdi, o da ölü doğdu. Erkeğe ihtiyacım vardı ondan ama. Yok abi. Ya bir herkes birbirini gondik diyor gerçekten ya. <clears throat> Abi sürekli kızım oluyor sürekli.
Dinimizi reform edip kısıtsız sevgililik evlilik yapacaktık. Ha. Evet ya. Ama denk gelmedi, ne yapayım? Aynısı bu sürekli kız verdi. Yok abi, kız verip duruyor, şans doğru. Ne oluyor? Taht odamda yeni bir yüz dolaşıyor. Tarıklı geleneklerini temsil eden bazı sanat eserlerine baktığında arada bir kıkırdayıp zıplıyor. Bak sinirimi bozacaksın Celali Adil. Muziyaşi'de bir tuhaflık olduğu yürüyüşünden belli. Yakınlaştıkça elinde kopya bir kılıcı taşıdığını görüyorum. Ben onun aslı için canımı bile verebilirim. Önünüze diz çökmeden edemiyorum. Kahire topraklarında yaşasam da hayatımı Tarıklılar kültürüne adadım. Sadece berberce konuşurum. Tarıklı dana pirzolası yerim ve Tarıklı tarzı kılıç eğitimi aldım. Ailem beni evden kovdu. Kafayı Gazül İmparatoru ile bozduysam orada yaşamamam gerektiğini söylediler. Yani değişik bir tipsin. Kılıcı kopyasını ne cüretle yaparsın, alın şunu elinden deyip yolladım. Seninle mi uğraşacağız lan it. Değişik adam. Yakaladım artık seni, yakaladım ha. Kaçamazsın artık. Güzel, ele geçirdik. Okey. Oğluma toprak vereceğim. Hatta burada düklük oluşturabiliyor muyum? Gasp edebiliyor muyum? 250 altın gerekiyor. Gasp edeceğim şeyi. Oğluma vereceğim. Bunu aldım. Birine ver. Oğlum. Oğluma veriyorum burayı. Al bakalım. Tamam. Güzel. Aykırı düşünceler yayılıyor. Ya üf, bitmiyorsunuz. Gerçekten. Bitmiyorsunuz. Of. İçin döken, için döken ya. Tamam, içimizi dökelim. Çok kötü bir şey değil o. Hatice'yi çok durmadan evlendirmek istiyorum aslında da. Layık böyle genç bir delikanlıya vereceğim ya bunu. Güzel savaşan birisi olsundur. Dövüş. Dövüşü iyi olsun. Çağdaş bir erkeğe ihtiyacımız var. En azından gelsin şey savaşsın bizde.
Aşağılık yer bari. Nah sana veririm. Lan ayısı seni. Hasan El Affit. Hasan El Affit. Kız, oğlan sahibi olmak, kız evlat sahibi olmak da zor ya. Bilemiyorum. Evet, kültür yaymalara devam abi. Buyurun. Din de yayalım. Eşariliği şey topraklarına taşıyoruz yavaş yavaş. Katolik, en azından şu Katoliklikler gitsin. Kontluk şeyi sokalım. Devam. Bu neymiş? Bunu tekrar oluşturabiliyor muyuz? Yok. 128. Ha. Mağribi duvar alısı. Emir Taçfin kim ya? Emir Taçfin kim? Emir Şaban. Benimle alakası yok bunun. Bu ne? Aman bana ne ya? Ölsün bitsin anasını satayım. Çok da fifi. Adamlar zamanında ölmüş zaten öleceği kadar. Şeyh Petro. Şeyh Petro'yu zayıf koz karşılığında bırakıyorum. Ayaküstü bir tane daha savaş açalım ya. Ya da şu şey mi? İlikya'ya mı dalsak acaba? O zaten benim şeyim. Okey, şu İlikya'ya dalalım. Tam istediğim gibi olmuyor şu an.
Evet, ben Crusader Kings 3'ü sayın arkadaşlar şu an sonlandırıyorum. Güzel bir yayın olduğunu düşünüyorum. Verimliydi. Bir 5 dakika falan bir mola alıp 2-3 maç Age of Empires oynayacağım. Bilginiz olsun. Buradan ayrılmazsanız eğer sevinirim. Sayın YouTube izleyicileri, bir sonraki Twitch yayınına bekleniyorsunuz. Tekrar tekrar hatırlatıyoruz. Ufak bir telefon görüşmesi yapmam lazım. Ondan sonra hemen geleceğim.